Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ee, arkadaşlar çok teşekkürler. on beş abone olmuşuz. Çok mutluyum. Hemen Minecraft'ımıza girelim. on abone e, olunca Minecraft çekmeye karar verdim. Ben on beş abone oldum. Direkt Minecraft çekeyim dedim. Hemen Minecraft'a girdim. Hemen Minecraft çekiyorum. Arkadaşlar Ponçik Dünyası diye bir yer yaptım. Ponçik Dünyası ismi. Ee, orada bayağı Nether'a falan da gittim. Hayatta kalma hepsi. Hiç e, yaratıcıdan bir şey almadım. Çok da güzel bir maden e, bul, e, yaptım. Bu bölüm Nether'da biraz Netherite arayacağım ben. Kazmama verimlilik bastığım için kolay kırılıyorlar zaten şeyler. Bir de bakın e, ağlayan obsidyen verdi bana Piglin. Orada. Değerli bu. Şuradan altınım var mı yanım? Aa, alt, şu altınları çevirmek istiyorum. Piglinlere vereceğim. Oh, üç tane de altın yaptık. Arkadaşlar hemen. Şimdi çıkmayayım ya da daha ya. Şimdi canavarlar dışarıda. Farkındaysanız arkadaşlar kendi şeyimi büyüyle bastım. Aa, ayakkabılarım kırılmış. Ne yapacağız arkadaşlar? Neyse şimdilik bununla idare edeceğiz. Zaten piglinlere çok sataşmak istemiyorum. Elimdeki altınları vereyim. Arkadaşlar bir de benim doğduğum yer tam da piglin yeri. Aa, koyun nasıl geldi? Koyun gelmiş arkadaşlar. Hemen bir kontrol edeyim küçük. Arkadaşlar çok iyi yere geldim ben. Bu arada e, eşyalarımı kaybetmiyorum. Çünkü şey e, şeyi açtım arkadaşlar. O yüzden ölmek istediğim zaman ölebilirim. Güzel. Ah. Bir yerden bir ses geldi zombi. Piglin mi acaba? Zombi piglin mi? Küçük bebe piglin. Piglinler de gelmiş ya. Ya abicim bir günde rahat bırakın Allah aşkına. Tamam bak altın vereceğim, tamam. Altın vereceğim. Aç mısın? Aç. Al takas. Takas. Ya lan yavaş yavaş lan oha. Arkadaşlar.
Ya neyse ölelim, tamam, sorun yok. Zırhımız ama iyi halt yedi şu anda. Niye bunun içinde doğuyorum ben? Arkadaşlar chest'i kırdık. Yapacak bir şeyimiz yok. Yine çıkamıyorum. Al sana iş. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar e, eğer şey geçtiyse oradan e, aa, obsidyenim de varmış. Piglin ay, e, koyun oradan geçtiyse e, piglinler de buradan geçebilirler. O yüzden hazırlıklı olmalıyım. Ben şey yapmıştım. Ben şunları bırakayım. Altınları ve kazmayı alırım. Arkadaşlar eğer çok ihtiyacım olursa belki e, şeyi alabilirim yaratıcıya. Belki. Şu chest alalım. Bunları da Nether'dan topladım bu arada. Arkadaşlar. Vallahi gelmiş. Vallahi gelmiş. Nasıl geldi acaba? Allah Allah. Şimdi bir şey oldum arkadaşlar. Kıllandım. Neyse ya, bir şey olmamıştır herhalde. Şimdi şunu alacağım. Bunu alacağım. Yay nerede yay? Yay. Şurada mı? Bayağı bir malzeme yaptım arkadaşlar. Neyse envanterimiz de dolu olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu sefer zombi piglinlere hiç yaklaşmayacağım. Yaklaşmalarına da izin vermeyeceğim arkadaşlar. Ah, ah, Hoglin. Yanarak öldü. Pst, gel lan gel. Gel.
Evet arkadaşlar, anneannemin sesi gele geliyor olabilir arkadaşlar. Ee, video çekiyorum. Anneannem de bizim evde olduğu için birazcık ses çıkıyor olabilir. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Annem aradı. İhtiyaç var mı diye sordu. O yüzden yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. İnşallah sorun çıkmaz sizin için. Arkadaşlar.
Kazandı. Özel bir okulda yüz yüze eğitimin yerini alabilecek bir uzaktan eğitim programı geliştirdi.
Şuradan şöyle bir... Aha, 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 aha. Arkadaşlar o zaman biz
Öğretmenimiz zaten halihazırda yüklü olan
şuradan ilerleyelim şöyle.
ekranlarına yansıtacak. Gerekli gördüğü zaman videoları öğrencilerimize gösterecek. Devlet ve özel okullarında sekizinci ve on ikinci sınıflar hariç destekleme ve yetiştirme kursu adı altında yüz yüze eğitime izin verilmeyecek. Aksi halde cezai müeyyide uygulanacak. Milli Eğitim Bakanı
Arkadaşlar netherite bulmaya taktım kafayı ben.
farkı olmaksızın eğitim uzaktan devam edeceğini hatırlattı. Sadece sınav senesinde olan öğrencilere yüz yüze kurs.
Diamond'ım tükendiği için belki yaratıcıyı alıp diamond alabilirim.
Bir de kendi programını geliştirdi. Öğrenciler bu program sayesinde
Çünkü benim kazdığım yerden neredeyse hiç diamond çıkmıyor arkadaşlar.
Öğrencilerimizden biri, diyelim Ada, parmak kaldıracak ders işlenirken orada bir butona basacak, görecek, diyecek ki sen söz istiyorsun, buyur diyecek.
Ve güzel. Nether şey bulduk.
Ada da diyecek ki hocam ben şunu anlattın ama tam anlayamadım diyecek. Öğretmen orayı tekrardan alacak. Özel okul yöneticisi Hüseyin Yücel'e göre sadece koronavirüs döneminde değil, uzaktan eğitim hayatın bir parçası olmaya devam edecek. Milli Eğitim Bakanlığı'yla koordineli olarak
Arkadaşlar böyle çok kolay oldu ya. Yani bu kazmaya verimlilik bastım mı direkt bunları tek atıyorum yani. Bir de netherite bulsam, büyü bassam, of dehşet.
İster ki e, bakanlığımız
Ama netherite zor bulunuyor ya.
bu programımızı tanıtacağız. Eğer altyapı sağlanırsa, serverlar sağlanabilirse bunu kademeli olarak belki ilk önce beş yüz
Vallahi çok kazdım ya.
dediğimiz zaman orada bir on beş bin öğren, on beş bin
Ve giderek aydınlanmaya başlıyor. Demek ki. Oo arkadaşlar şuna bakın, envanterimiz dolmuş. Ben bir gereksizleri atayım şuraya. Ha, şu lava atayım ya. Evet, şuraya atabilirim. Şöyle. Şöyle. Aa, bu butonları alalım ya.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var? Yok.
Dolarla bir işiniz var mı? Dolar bir lira arttığında vatandaşın cebinden beş yüz milyar lira çıkıyor.
Hmm, şunu atabilirim.
Ekonomi ve kriz yönetimi konusunda olup Türkiye'ye karanlık günler yaşatanlar bugün borçluluk üzerinden ortaya koydukları yalanlarla kendilerince yıpratma politikası izliyor.
Atalım. Şimdilik bunlar yeter. Tamam.
Rekor işçiye rekor kira kalkan döviz kuru için dolarla
Arkadaşlar şöyle ses geliyorsa çok çok özür dilerim arkadan.
Bu videoyu hazırlamaya karar verdiğimizde dolar yedi nokta yirmi lira. Kurgusunu bitirdiğimizde yedi nokta otuz lira. Yayınladığımız dakikadaysa yedi nokta otuz dokuz lira oldu. Bu arada dolar borcumuz olmadıysa külliyen yalan. Dolar borcunuz mu var? Dolarla bir işiniz var mı? Evet sevgili bakan. Dolar borcumuz var. Oturduğunuz bakanlık koltuğu, yani kamunun döviz borcu.
Bu neydi arkadaşlar?
Türkiye'de
Az önce değişik bir ses çıktı, korktum.
oluşan borç miktarı bin iki yüz doksan bir dolardır. Kamu borçluluğundaysa Türkiye'nin rakamları dünya ortalamasının üçte biri.
Ben şöyle rastgele kazıyorum. Ah, lav, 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 kapat, lav, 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 lav. Bundan sonra Nether'a gelirken tamam arkadaşlar. Burada. Ah, lav gitmiş. Kaşınıyorum arkadaşlar. Nereden geldi acaba o lav ya?
Tartışması yok gündemde. Bütçe açığı da sıcak başlık. Geçen yılın tamamında yüz yirmi beş milyar lira olan bütçe açığı bu yılın sadece ilk yedi ayında yüz otuz dokuz milyar liraya çıktı. Bütçede zor günler büyüyor. Bütçeyi revize edin dedik, etmediler.
Acaba
Maliye Bakanlığı'nın verilerine göre bütçe açığı yirmi dokuz virgül yedi milyar T L olarak gerçekleşti.
bilmiyorum.
Bu miktarla
Arkadaşlar benim arkadaşım bu server'a katılmıştı. Acaba orada Herobrine'ı mı spawnladı?
yüz otuz sekiz virgül dokuz milyar liralık bütçe açığı yedi ayda gerçekleşti. Kamu bütçesindeki açık altmış sekiz milyar liradan
Allah Allah. Şeyim de bitmeye başladı. Ha, gereksiz buldum. Kazmaktan. Arkadaşlar çok güzel yer, yerdeyim şu anda. Şu anda çok güzel yerdeyim. Abi deli gibi. Bir çıktı mı çok çıkıyor. Sanırım Nether'ın Nether'ın en değersiz madeni bu şu anda. En değerli madeni şey Netherite. Yalnız ismi de çok şekil yani Netherite.
Evet arkadaşlar. Şuradan çıkalım hemen. Bir saat boyunca çıkmak.
En düşük dilimde üç araç sadece bugün itibariyle
Ah, yemeğimiz yok. Yemeğimiz yok. Hadi hayırlı uğurlu. Uğurlu olsun. Yemeğimiz yoksa ne yapacağız?
otomobil
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yemeğimiz yoksa ee, yemeğimiz yoksa oturup ağlayacağız. Yemeğimiz yok. Ya da üşenmeyip eve gideceğiz. Bence lava ölüp üşenmeden eve üşenerek gidebiliriz. Evet.
yetmiş bin liranın altında olan araçlar yüzde kırk beş, yetmiş bin ile yüz elli bin lira arasında
Be Gel. Aa, bunlardan piş pişirip çıkıyor çünkü ateş bastım. Tamam, yemeğimiz oldu arkadaşlar.
neredeyse kalmamış oldu. Sıfır araçlar daha Türkiye'ye gelmeden zamlandı. G M T ve G M
Yavaş. Vay hain vay, yanarak öl.
yeni yıl içerisinde yüz altmış bir bin liraya kapora verilerek arabanın fiyatı şu anda yüz seksen beş bin.
Ah.
Yani burada bir terslik var.
Evet arkadaşlar. Güzel, yapacak bir şeyimiz yok. Bak.
kırk beş vergi diliminde ama bir lira bile
Sen ölmedin mi daha ya?
gelir vergi dilimine. Yani yüzde dilimine geçiyor.
Gel gel. Öl ya. Hala geliyor. Yapıyor. Bak şimdi de babası.
Tüketiciye yansıması
Kayınçosu, teyzesi ve torunu da gelecek herhalde. Kayınçosundan biraz şüphelendim bunun. Neyse bakalım hayırlısı. Aha, pig, zombi piglin gel lan buraya.
hem araçta hem fiyatı yükselmesiyle nakit
Boş yapma. Aha Hoglin. Kayınçosu geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaş. Altın veren şey, altın veren şey, altın veren şey.
en kazançlı kesim devre dışı. Otomobil firması yetkilisi Ergin Atilla'ya göre ise kredi kampanyasıyla bir
Ay. O, altınları alalım. Altınları aldık. O altmış bir. Neredeyse bir stek olacak. Bunlar niye zombi şey piglin ol?
Yeni düzenlemeyle yeni faiz oranlarıyla alacaklı insanların
Gel. Babası, annesi, babasını öldürmüştük. Annesi, teyzesi, annesiyle teyzesi geldi orada arkadaşlar.
yarışmada işsizliğiyle.
Bana saldırmazsınız herhalde. Şimdi ben sana vursam öbür de mi gelecek?
Hemen sizlerle paylaşalım.
Öbürü nerede?
Bak. Ah. Lan. Of, yandım ya. Kaçın, kaçın, kaçın. Arkadaşlar, bir kalbim kaldı. Açım ve baba tarafının e, dedesinin teyzesinin torunu geldi arkadaşlar. Şu anda bana saldırıyor arkadaşlar, ses gelebilir yine. Babasının kayınçosunun torunları geliyor ve beni öldürdüler. Arkadaşlar, burada doğmayı sevmiyorum ya. Buradan bu böyle açılmıyor. O zaman chest yine burada kalsın arkadaşlar. Ben derim ki bunu buraya koyalım. Mantıklı. Güzel. O zaman arkadaşlar hemen bir uyuyayım, yataktan çıkayım, sonra bug oluyor. Bu bölümlük bu kadar olsun. Zaten videoyu biraz uzattık. Bu bölümlük yeter.